Ramazan, ben bu kılığa bir türlü alışamadım ya.
Ne? Gizli polis her türlü kılığa alışmalıdır.
Evet. Biz şimdi kaptanı Lazca mı sorguya çekeceğiz?
Hayır.
Öyleyse niye giydik bunları?
Şaban kaç defa söyledim, bu kılıkla bizi hemşerisi sanacak.
Ve konuşacak.
Şaban.
Ne?
Şu herife bak.
Baktım.
Çok gizli bak.
Çok gizli baktım.
Kaptan olabilir mi?
Olabilir. Yaklaşıyoruz.
Evet. Kaptan.
Efendim?
Aa, kaptanmış, merhaba.
Ee, merhaba dediniz ama kim olduğumu bildiniz mi? Ben sizi tanımıyorum, siz beni tanıyor musunuz? Anamı, babamı, babamı, amcamı, amcamın oğlunu, halamı, halamın oğlunu, halamın kızını tanıyor musunuz?
Amma kalabalık sülalesi varmış Ramazan.
Bir şey konuşmak istiyorduk da.
Evet.
Ee, konuşalım, konuşalım ama konuşmanın da bir adabı erkanı vardır. Hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar konuşa konuşa anlaşır demişler. Konuşmak sırayla olur. Bir siz konuşacaksınız bir ben, bir siz konuşacaksınız bir ben.
Adın ne adın?
Ha.
Adımı sordun değil mi? Bak anlatayım. Haçan anam bana hamileyken bizim aile birbirine girmiş. Kimi demiş kız olacak, kimi demiş oğlan olacak. Oğlan idi kız idi, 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 oğlan idi...
Oğlum doğurt artık şu ananı.
Ya.
Şaşırttınız beni, baştan alalım. Anam olmuş bir aylık, anam olmuş iki aylık, anam olmuş üç aylık, anam olmuş dört aylık, anam olmuş beş aylık, anam olmuş yedi aylık,
Bu herif ne zaman doğacak Ramazan?
Ya doğ artık, Allah rızası için doğ be.
anam olmuş sekiz aylık. Ya durun be! Anam olmuş sekiz aylık, anam olmuş dokuz aylık ve ben dünyaya gelmişim.
Çok şükür anası doğurdu.
Adını söyle, adını.
Efendim söyletmedin ki ben doğa geleydim. Ben dünyaya geldikten sonra babam demiş ki hadi Hızır olacak. Anam demiş yok Yunus olacak. Ortalık birbirine girmiş. Araya girmeseler kan çıkacak. Ana tarafından baba tarafı ikiye ayrılmış. Biri der Hızır olacak, biri der Yunus olacak. Biri der, biri der Yunus olacak. E Hızır idi Yunus idi, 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 Hızır idi Yunus
Bunun susacağı yok Şaban.
Evet, kaçalım Ramazan.
idi, Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi, Hızır idi Yunus idi.
Evet kaçalım. Yunus idi Hızır. Çok şükür kurtulduk Şaban.
Bir daha ne sesini duyarız ne kendini görürüz. <laughs> Aa, kaptan.
Efendim, nerede kalmıştık? Yunus idi Hızır idi, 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 Yunus idi Hızır idi.
Dat diri dat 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 diri dat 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 diri dat dat da da. Ayıp artık sen çok oldun alçak. Ay.
Ah, bana ha? Kesin gürültüyü, oturun yerinize!
Evet, herkes yerine otursun. Niye gürültü ediyorsunuz?
Bu herifler katil ederler adamı.
Dur, kıpırdama. Şaban gel buraya.
Geldim buraya.
Bu ne?
O ne? Aa, elma.
S koy.
Koydum.
Ne oldu?
Selmaa.
Kıçına koy.
Ayıp olur canım. <laughs> Yapma ya, herkesin ortasında olur mu?
Koy, koy.
<laughs>
Oğlum elmanın kıçına S koy.
Aa, elmas.
Ha.
<laughs> Yakaladı kırkızı.
Teslim olun siz.
Hayvan herifler! Siz elmas değil bir alt bulamazsınız. Dokunma çocuklara, onlara güvenim sonsuzdur.
O gece burada olan herkesin sorgusu bitti mi?
Hayır, Servinaz'ın kocası yok.
Ne? Ya.
Ya, geldik galiba.
Evet geldik.
Ramazan!
Ne?
Niye gece yarısı gidiyoruz Sıtkı babanın evine?
Gece değil Şaban, gündüz.
İyi ama her taraf karanlık, hiçbir şey göremiyorum.
E ben de göremiyorum, gözümüzde gözlük var ya.
Çıkartalım gözlükleri.
Olmaz, gizli olduğumuzu unutma.
Ha, biz gizli körüz değil mi?
Hayır, gizli hafiyeyiz. Merdiven.
Öyle mi?
Ya, hadi şarkını söyle.
Ramazan, kapıyı kim açtı? Yanlış yere gelmeyelim.
Göremiyorum ki.
Vah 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 zavallılar vah vah vah.
Doğru gelmişiz, kapıyı tavuk teyze açtı.
Gelin içeri, gelin de karnınızı doyurun.
Ya.
Gelin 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 gelin.
Ben kör genç bir dilenciyim.
Hadi için bakayım. Selmaa, sen şu gariplere ekmek kes, ben de abimin kahvesini pişireyim. Hadi kızım.
Baş üstüne büyük hanım.
Bak Selmaa da burada.
Ah canım. Ramazan, ağzımı bulamıyorum, nerede acaba?
Burnunun altında.
Hayret, sağ ol canım kardeş.
Selmaa, sen iki de yumurta kır şunlara, ben kahveyi götürürüm.
Baş üstüne büyük hanım.
Şaban.
Ne?
Şuraya bak, ne güzel yumurta kırıyor.
Ya, ikisini birbirine vuruyor. <laughs>
Ah, sana bir itirafta bulunacağım Şaban.
Söyle canım kardeşim.
Ben aşığım.
Ramazan, ben de aşığım.
Benim sevdiğim kız çok güzel.
Benimki de Ramazan.
Ben onsuz yaşayamam.
Ben de yaşayamam.
Benimki bu evde.
Yok ya, Allah Allah, benimki de bu evde.
Benimkinin adı Selmaa.
Benimkinin de adı Selmaa, ne tesadüf. <laughs> Eşol eşek. Benim sevdiğim kızı seviyorsun.
Kolayı var. Kendisine soralım. Hangimizi isterse öteki çekilsin.
Peki soralım.
Evet.
Höz! Ne oluyor gene? Ne işiniz var gene bu evde?
Ramazan, biz kör değil miyiz?
Ne?
Nereden tanıdı bizi?
Ya. Aa, gözlüklerimiz yok.
Evet. <laughs>
Ne? Ne?
Çabuk defolun! Defolun! Höst! Gene ne bağırıyorsun? Evlatlarım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sıtkı Baba.
Ben buradayken onlara kimse dokunamaz.
Anladın mı?
Anladın mı? Elmas bulununcaya kadar bu evde yatıp kalkacak.
Bu elimin haline bakın! Niye böyle oldu? Ha? Niye?
Niye acaba Ramazan?
Çünkü içinizde hala bomba atmasını bilmeyen hayvanlar var!
Benden bahsediyor.
Ya.
Bu bomba atmasını bilmeyen hayvan feci şekilde cezalandırılacak!
Bak zavallı.
Şaban!
Ne?
Gel buraya!
Beni çağırıyor, gideyim mi? Geldim kumandanım.
Bu gece sabaha kadar ileri karakol nöbeti tutacaksın.
Senin için her şeyi yaparım canım kumandanım benim.
Kes! Senin gibi askeri gebertmenin başka yolu yok. O düşmanın gözü kör olsun, hala öldüremedi seni.
Canım çok kabiliyetsiz herif bunlar.
İleri karakol nöbetinde mutlaka işini bitirecekler, mutlaka.
Vallahi hiç sanmıyorum ama gene de siz bilirsiniz.
Parola ne?
Parola ne?
Mankafa!
Parola man kafa.
Hayır sersem! Parola şafak!
Parola sersem şafak.
Şafak be salak, şafak!
Parola şafak ve salak.
Hayır sade şafak!
Parola sade şafak.
Şafak! O kadar! Parolayı bilmeyeni geçirmeyeceksin. Anladın mı? Kumandanın bilmese onu da geçirmeyeceksin.
Aman efendim, estağfurullah.
Aptal! Geçirmeyeceksin! Unutma! Ben bile bilmesem beni de geçirmeyeceksin. Neydi parola?
Neydi?
Şafak ulan şafak!
Evet, şafak ulan şafak!
Çavuş! Al bu sersemi, öğret parolayı, dik nöbete!
Şafak, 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 şafak. Dur, kimdir o? Parola!
Benim evladım, kumandanın Hüsamettin.
Ah canım kumandanım! Gecenin bu vakti sokakta ne işin var?
Şöyle biraz dolaşayım dedim de.
Dur, kımıldama, parolayı söyle.
Ben senin kumandanın değil miyim evladım?
Evet ama sen söyledin parolasız kumandanı bile bırakma diye.
Doğru, bravo. Parola şey de evladım.
Neydi?
Canım ben sana söyledim ya.
Dur! Kımıldama! Üçe kadar sayacağım, çabuk parolayı söyle. Bir!
Parola şey...
Parola şey değil. İki!
Parola... Dur bulacağım.
Parola dur bulacağım da değil. Üç!
Hah buldum. Başak.
Bulamadın şafak!
Yerinde vuku'a gelen kazanın tatbikatı için vakanın aynen tekrarına karar verildi.
Er Şaban oğlu Şaban, dün gece neredeydin?
Böyle havadar bir yerde nöbetteydim.
Ya siz Miralay?
Ben de nöbet yerindeydim.
Olay nasıl oldu?
Çok kolay oldu. Karşıdan bir adam geldi.
Öz! Ben adam mıyım?
Değil misin? Bak bak.
Aptal! Ben kumandanım.
Evet. <laughs> Kumandana parolayı sordum.
Ne dedi?
Bir şey diyemedi.
Aman efendim, benim parolayı bilemememe imkan var mı?
Ha? İşte bana da böyle dedi.
Sonra?
Gene parolayı sordum.
O ne dedi?
Bilemedi mi?
Bilemedi. <laughs>
Aman efendim,
Sen ne yaptın?
Üçe kadar saydım, sonra ateş ettim.
Nasıl?